Hadi gel bakalım, kim kimi zıngıldatacak görelim. Hadi bakayım bir.
Ne diyor lan manyağa bak, hadi gel zıngıldat.
Come on baby, everybody yes tıgıdık.
Hadi. Hadi.
Hadi bakayım.
Tamam beyler, sakin olun.
Hadi.
Şiddete karşıyız. Kozlarınızı yeni moddaki yakın dövüş arenasında paylaşın. Burada değil.
Hadi. Hadi gel, fark etmez.
Hadi yürü lan. Yürü.
Hadi bakayım gel.
Yürü.
Evet arkadaşlar, Transformers modunda yeni festival alanında arkadaşlarınızla birlikte V S atabileceğiniz efsane bir bölüm var arkadaşlar. Gelin özel V S arenasını hep birlikte inceleyelim. Kim kimi zıngıldatacak bir görelim bakayım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, etkinlik alanındaki bulunan V S alanına giriş yerine geldik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi V S yerinin içerisi bu şekilde. Yerde yakın dövüş silahları bulunuyor. Ben buradan altın tavayı alacağım elime arkadaşlar.
Ben de altın tavayı aldım. Gel bakayım, seni şöyle bir yakalamam gerekiyor.
Hadi bakayım bir. Evet arkadaşlar, şu şekilde tavaya basılı tutup arkadaşınıza bir kere vurduğunuzda böyle fırlatabiliyorsunuz.
Bana. Uf.
Kıyıdaki demirlere de vurduğunda çok dehşet verici bir hasar alıyor.
Uf. Şimdi bu ortadaki sandık ne oluyor?
Bu ortadaki sandık da arkadaşlar, burada belirli bir süre var. O süre bittikten sonra bu ortadaki sandık açılıyor ve lootlara sahip oluyorsunuz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sandık açıldı. Gerçekten güzel lootlar veriyor. Yani takım arkadaşlarınızla birlikte sizi doyurabilecek bir loot veriyor. M dört A K M gerçekten güzel silahlar verdi. A U K var. Yani dışarıda lootlanmadan buradan efsane bir şekilde hemen lootlanıp hemen rush'a çıkabilirsiniz. Buradan çıkmak istediğinizde arkadaşlar, zaten süresi dolduğunda direkt festival alanının üstüne sizi indiriyor.
Evet, seni şimdi gördüm. Buraya geldin. Bende hiç loot yok. Gel bakayım, ben seni bir yumruklayayım. Şu lootları bana ver. Hususi loot almadım buradan. Senin lootlarını almak için. Kaçma. Kaçma, gel buraya gel. Gel. Ver o lootları bana. Ver, içeride dövemedim.
Bak.
Burada döveyim seni.
Bak, tavayı elime alırım, zıngıldatırım Gökhan seni, kaşınma. Hangi arkadaşınızla V S atmak istiyorsanız yorumlara etiketlemeyi unutmayın. Festival alanı nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım.